Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İddaa tahminleri neresidir arkadaşlar? Ee, bugün iddaa tahminimiz arkadaşlar. Ee, yirmi bir Ağustos iddaa tahminleri arkadaşlar. Dün verdiğim iki maçın e, biri yattı arkadaşlar. Session e, Abertan'a iki handikap Abertan'a verdik. Geldi. E, ama İtalya Ligi tabi İtalya Ligi her zaman sürpriz. E, bir gol atamadı evinde. Yani maç e, iki aldı, ev yendi. Bir maçtan gitti arkadaşlar. E, tabi her zaman banko diye bir şey yoktur. Her zaman da kazanacağız diye bir şey yoktur arkadaşlar. E, bugün ideal gördüğüm kupon arkadaşlar. İdeal maç. E, Bordeaux Nantes maçı bir buçuk üstü bir elli. Evet, oran çok yüksek. Gerçekten yüksek oran. Yani bir buçuk üstüne bir elli oran aşırı yüksek. Çünkü e, bir elli oran en az iki buçuk üstte ya da üç buçuk üstte verirler. iki buçuk üstte bir elli çok normal ama bir buçuk üstte bir elli e, çok gerçekten arkadaşlar. Bu maçı değerlendirip e, üç buçuk altıda oynayabilirsiniz. üç buçuk altı. iki buçuk altı değil de tabii iki buçuk altı biraz daha şey olur da. Ama e, ben bir buçuk üstü e, oynadım buna. Çünkü ikisi birbirine gol atma ihtimali çok büyük. E, ilk maçlar, ilk sezon başlıyor. Bordeaux evinde bırakmayacağını düşünüyorum. Arkadaşlar tek maçımız bugün bu. bir elli oran. yüzde yüz elli. İlave edebilirsiniz kuponunuza. Artı üç maç daha buldum arkadaşlar. E, Sevilla Inter maçı Sevilla e, iki sıfır önden başlıyor. bir on beş oran, güzel oran. Sevilla e, UEFA kupalarını çok sever. Daha önce gerçekten üç tane dört tane kupası var. E, Rigas Rigola e, yenerse birinci olacak. bir on sekiz oranı var. E, bir dedik arkadaşlar. Bordeaux Nantes maçı yine e, bir sıfır handikap Bordeaux maçına verdim. Evinde bir sıfır başlıyor. En fazla maç sıfır bitse bile Bordeaux kazanmış olacak. Yani evinde bu maçı kaybetmemesi lazım. İnşallah yener. E, bugün burada iki euroya bir kupon yaptım arkadaşlar. on maç. İçinden seçip oynayabilirsiniz. Arkadaşlar Sevilla Inter maçı sıfır. sıfır verdim arkadaşlar direkt. Tabii ki maç iki takım da kontrollü oynayacaktır. Maç sıfır bit-, bitme ihtimali e, çok yüksek. Çünkü hep öyle bitiyor gerçekten. Tabii futbol bu, her şey olabilir. Bir bakmışsın e, Sevilla üç tane atmış ya da Inter atmış. Brest maçına bir verdim arkadaşlar. Bordeaux maçına direkt bir verdim. Evinde oynuyor. İlk maç diye yener diye düşündüm. Derry City, York City bir buçuk üstü. E, Lech Poznan maçı gol var. Lokomotiv Zagreb Riga maçı gol var. Neftçi bir. Narva gol var. Slava, e, ben bunları tabii hepsini analiz yaptım arkadaşlar. La Vida Narva gol var. Sofia, Slava Sofia bir buçuk üstü. Belçika Ligi'nden e, Europe gol var. Eupen Kurjun gol var. Arkadaşlar e, buradan seçip oynayabilirsiniz. Hoşunuza giden varsa. Ben bunların hepsinin analizini yaptım arkadaşlar. Yani öyle oynadım.
Siz bilirsiniz. Takipte kalın. Oynamanıza gerek yok zaten. Öyle ben dediğim gibi her günde söylüyorum arkadaşlar. İddiada banko diye bir şey yoktur. Bazı arkadaşlar atıyor banko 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 diye gelecek diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ya banko olsa o zaman insanlar e, bin basacağına on bin basar, yüz bin basar. Adam iki gün üç gün sonra zengin olur. Doğru değil mi? Başar arkadaşlar. İddaa oynayacaksanız biraz sabırlı olun. Analizini yapın. Öyle oynayın arkadaşlar. Yoksa ufaktan ufaktan oynayın. Çok maç oynamayın. iki üç maç yeter. Çok maç oynayacaksanız benim gibi bak on tane maç iki euroya yeter yani. iki T L iki euro. üç T L işte Türkiye'de. Arkadaşlar ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız, beğenirseniz, arkadaşlarınıza söylürseniz teşekkür ederim. Emeğine saygı, emeğe saygı. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.